Merhaba arkadaşlar, 24 Eylül Pazar iddaa tahminleri, günün banko maç, iddaa analizleri, iddaa yorumları, betting tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarımdan futbol, süper banko kuponunuza farklı maçları ekleyebilirsiniz. Saat 16.30'da Almanya Bundesliga'da Bayer Leverkusen'le Heidenheim karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak, Bayer Leverkusen oynadığı en son karşılaşmada 4-2-2'lik skorla Bayern Münih ile berabere kalmıştı. Almanya Aachen'i 4-2, Darmstadt'ı 5-1, Borussia Mönchengladbach 3-0, Leipzig'i ise 3-0'lık skorlarla mağlup etmişti Bayer Leverkusen. Heidenheim'in form durumuna baktığımızda Werder Bremen'i 4-2 yenmiş, Nürnberg'e 3-1 kaybetmişti. Dortmund'la 2-2 berabere kalmış, Hoffenheim'la 3-2, Wolfsburg'la ise 2-0 mağlup olmuştu Heidenheim. Bayer Leverkusen'le Heidenheim arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1-0 çifte şans ve 1.5 üst combo. Saat 16'da İngiltere Premier Lig'de Arsenal ile Tottenham karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Arsenal oynadığı en son karşılaşmada Everton'ı 1-0, Manchester United'ı 3-1 yenmiş, Fulham'la 2-2 berabere kalmış, Crystal Palace'ı 1-0, Nottingham'ı 2-1 mağlup etmişti. Tottenham'ın form durumuna baktığımızda Sheffield United'ı 2-1, Burnley'i 5-2 yenmiş, Fulham'a 2-1 kaybetmiş, Bournemouth'u ve Manchester United'ı 2-0'lık skorlarla yenmişti Tottenham. Arsenal'la Tottenham arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1-0 çifte şans. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni, günlük iddaa sağlam taktikleri, Soccer X yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.